Ne? Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Roblox oynayacağız, evet. Normalde yaklaşık 5 aydır. Evet, 5 aydır video atmıyorum ve nedeni çok üşeniyorum. Evet, birazcık garip bir neden ama cevap bu. Bir de 11. sınıfa geçtiğim için malum sınav çalışmaları da var aslında. Onları da hesaba katmadım. Çünkü hafta içi çok bilgisayara bakmak istemiyorum. Onlar var. Bir de yani yeni sınıfımda da az bir şey bulunmaya başladı hesabım. İnsan utanıyor biraz. Ama gerek de yok aslında utanmaya. Neyse, bugün Roblox oynayacağız. Peki Roblox'ta ne oynayacağız? Müthiş bir oyun buldum ve buna gidip sizin için 25 Robux verdim. 25 Robux. Evet. Oyunumuz tam olarak bu. The Psychological Experiment. Umarım doğru okumuşum. 12.000 kişi beğenmiş abi. Bence güzeldir yani. Bugün bunu oynayacağız. Neden hala da siteden girdiğimi sorgulamayın Roblox'a. Artık çoğu kişi uygulamasından giriyor. Ama abi sitesi daha güzel bence ya. Ben sitesine alışığım şahsen. Tamam kardeşim, şurada yazıyor, görmüyoruz mu ya? Arkadaşlar duydunuz, epilepsiniz varsa siz videoyu geçin ama beğenin. <laughs> Ses çok fazla. Tamam. Psişik deneyim. Keşke oyunu Türkçe almasaydım. Ama anlamam ki, o yüzden Türkçe oynamaya devam edeceğim. Oo, 3 bölüm var. Kesinlikle 3'ünü de bugün oynamayacağım. Bilmiyorum, belki oynayabilirim. Psişik deneyim. Evet, o da biraz deli odası, delilerin odası, deli, ne deniyor ona ya? Öyle bir odaya benziyor. Zaten psikolojik deneyim. Neyse, boş ver. Biz bir deneyiz herhalde. Ne bu? Bu tüm hastalarımıza verilen zihinsel durum testi. Ben hasta mıyım? Bu testin hedefi senin hakkında daha iyi bir anlayış elde etmektir. Nokta. Lütfen aşağıya bak. Bir soru sorulduğunda aşağıdaki düğme... Ya ne kadar yavaş bu ya. Kullanarak cevapla. Tamam kardeşim. Tamam kardeşim. Tamam kardeşim. Örnek. Elmalar kırmızı mıdır? Evet mi hayır mı? Yeşil elma vardır ama kırmızı daha güzel gözüküyor. Önemli olan dürüst ve gerçekçi şekilde cevap vermeniz. Çok yavaş, vallahi çok yavaş. Anlıyor musun? <laughs> Evet, anlıyorum. Lütfen dikkatli bir şekilde izleyin, şimdi başlayacağız. Tamam kardeş. Hayatta mısın? Kesinlikle. Absolutely fucking yes. İnsanlar 5 temel duyuya sahiptir. Görme, ses, koku, tat ve temas. Bu 5 temel duyuya sahip misin? Ben engelli değilim, o yüzden zihinsel engel bunları sahibim. Evet, hissedebiliyorum. Şu an mesela bak kolumu kaşıyorum. Konuşurken kafanızda bir ses duyuyor musunuz? Kendimi duyuyorum. Duyuyor muyum? Alo. Tam duyuyor gibiyim ya.
Wake up mı dedi biri? Wake up! Düşüncelerin kendi düşüncelerine inanıyor musun? Örnek almalara bakarsak bence evet, benim düşüncelerim. Tebrikler, testin bir bölümünü başarıyla tamamladın. Evet, biliyorum. Takdirimiz bir göstergesi olarak ben size oynayabileceğim. Ben bebek miyim? Kesinlikle öyleyim. Bunlarla oynayacak mıyım? Oynayalım. Niye yakınlaştırıp uzaklaştıramıyorum ya abi, bu ne ya? Niye kapandı? Kesin bir şey yazdı da okumadı onu. Hadi şunun üstüne koy artık. <laughs> Ne oluyor? Altıma sıçtı. Kokusu geldi. Bu ne ya? Çok korktum. Ya Roblox korku videosu çekmek çok saçmaydı. Neyse, hiç aklının sana karşı olduğunu hissettin mi? Düşünüyorum. Evet. Ne kadar çok video çekmemi istesem de aklım diyor ki çekme. Ne diyor? Benim İngilizcem yok ya. Türkçe dublaj yok mu? Sinek ana. Ne oluyor? Ne oluyor? Domuz gibi nefes alma.
Domuz gibi nefes alma ne orospu
Alo, siyah beyaz oldu her yer. Simsiyah oldu, göremiyorum. Simsiyah oldu. Kardeşim, renkler nereye gitti? İyi misin? Absolutely fucking yes. Biliyoruz. Bileceksin tabii yarram. Bileceksin tabii. Lütfen bekleyin. Test kısa bir süre içinde yeniden başlayacak. Hayır. Beklemiyorum. Testi de iptal ediyorum. Beni evime gönder. Ne kadar zekisiniz test. O ne diyor, testleri geldi aklıma. Kahretsin, onlar ne öyle. Ne oluyor ya? Bana soru sor, eve gitmek istiyorum. Bu ne demek istiyorsun sen bana gerçekten şu anda? Uş, renkler geldi. Bekliyoruz. Bekleniyor. Hayır pardon, yükleniyor. Pardon. <laughs> Test şimdi yeniden başlayacak. Sabrınız için teşekkürler. Asıl ben teşekkür ederim. Asıl ben teşekkür ederim. Testin bu bölümü için sana kısa bir şiir anlatacağız. Şiirden öyle bir nefret ederim ki akıl gökten daha geniş, için yan yana getir. Kesin İngilizce olunca daha anlamlı olacak. <laughs> Birbirinin içinde olacak. Rahatça ve siz yanında. Aşağı bak, aşağı diyor. Daha önce olduğunuzdan daha sakin hissediyor musun? Kesinlikle, şu huzura bak. Şuna bak. Hayatımda hep bir boşlukta süzülmek istemişimdir. O yüzden evet. Aa, atlıyorum. Aa, o. Pardon, pardon. Tam şuraya tuvalet koyacaksın. Burada 1 milyon dolara sıçar mıydım? Gezebiliyor muyum? Gezelim. Ya ses yükselirse çok hoşuma gitmez bu. Lütfen. Tamam, ben yatmak istiyorum ben. Hayır. Geri gidelim lütfen. Lütfen geri gidebilir miyiz? Maviden bıktım. Beni lütfen geri götür. Bulutların arasında dolaşan bir... Tamam. Moru severim. Moru severim. Daha güzel. Ama şarkıyı kısabilir miyiz lütfen? Teşekkür ederim.
Galiba bu sefer gerçekten düşüyorum. No. Ama şarkıyı kapatınca güzeldi. Bir ağacın yanında yürüyor ve bir kedinin düşmek üzere olduğunu görüyorsun. Tamam. Yakalamak ister misin? Şöyle. Zaten kediler ağaçtan düşse hiçbir hasar almaz ama refleks olarak tabii ki yakalamak isterim. Niye istemem? Hasar almaz ne? <laughs> No demek. Cevapların ahlaki ve etik açıdan doğruymuş gibi hissediyor musun? Yani doğruyu mu söylüyorsun diyor. Yalan söylüyor musun diyor. Yalan söylüyor muyum? Hayır, söylemiyorum. Tebrikler, testin başka bir bölümünü bir tebrikler, testin başka bir takdirimizin bir ne yiyebilirim? Ne? Takdirimizi şimdi yiyebilirsiniz. Neyi? Aa, bu ne? Patates. Bu arada patates kızartmasının en sevdiğim yemek olduğunu biliyor muydunuz? Bu kadar mı? Ne yapacağım ben? Uyuyabilir miyim? Çok çok ananı şaklabanlık yapmaya gerek yok. Uyuyacaktım sadece. Ama ışıkları kapattılar. Teşekkür ederim. Ben arkada olacağım. Döndür. Neredesin? Bunlar benim ikinci öğünüm mü? Ne oluyor abi? Bu psikolojik deneyim dediğiniz bu mu? Çünkü hiç korkmuyorum. Arkadaşlar kabus görmüşüm ya, kusura bakmayın. Küçük bir altıma işemişim. Gözler duysal organlarını dünyayı görsel için algılamak için kullanılır. Galiba öyle. Beynin yorumlayabileceği bir formda. Evet. Optik kiyazma. Oksipital lob, anlıyor musun? Absolutely yes. Kendini güvende hissediyor musun? Kesinlikle, senin yanında en güvende hissettiğim kişi sensin. Özgür iradenin olduğuna inanıyor musun? Kesinlikle. Şu an bağırabilirim. Aa! Kontrol altında mısın? Hayır. Çünkü bir daha bağırabilirim. Aa! Bu testin sana yardım etmek olduğunu mu düşünüyorsun? Evet, siz bana yardım etmek için yok musunuz ya? <laughs> Cevapların şimdi işleniyor. Şimdi başka bir mara verebilirsin. İstediğin gibi yap. Yatağı sikeceğim. Aa, arkadaşlar komik bir şaka yaptım ben. Ben öyle birisi değilim. Ne yapacağım? İstediğini yap dedi. Aa, ne diyor bu? Tebrikler, testin sonuna yaklaşıyorsunuz. Öyle mi? Bu noktaya kadar olan tüm katılımınız için teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Tüm cevapların çok değerliydi. Biliyorum. Bitirmeden önce bitirmeniz gereken son bir görev var. What is this?
Tamam, bunun PNG olduğu çok belli. Lütfen bana yalan söyleme. Burada hep kamera var mıydı? Hiç hatırlamıyorum ancak. Şu anda başım ağrıyor. Gerçeklik bir mit. Gerçeklik bir mit. Gerçeklik bir mit ne demek? Başarıyla tamamladınız. Evet, tamamladım. Karanlığa alış gözlerim hadi. Rodoksin miydi neydi? Sevgililiğimizi bir göstergesi olarak, sevgililiğimizin bir göstergesi olarak. Ne dedi? Okuyamadım. Uyanın. Evet. Video 15 dakika ama ben bunu kısarım, 2 dakika yaparım. O yüzden bir tanesini daha oynayacağım. I am going to play another one. Tabi gelirse. Ay. Tabii ki de 1.5. Onu niye atlayalım? Minecraft 1.20 moduyla gelen yes. Psikolojik deneye hoş geldiniz. Evet, en baştan aynı şeyleri yaptıracaksan senin parçalarını ayırırım. Bu tüm hastalarımıza ve verilen zihin... <laughs> Aynı şeyleri diyor. Bu ne demek ya? Bu ne demek ya? Bismillahirrahmanirrahim. Ne diyor bu ya? Hata. Seni hatırlıyorum. Ah, ben de seni komaya girmiş beynim yere uzanır. <laughs> O nasıl cümle ama? Gözleri olmayan sesler duyuyorum. Tamam, olabilir. Tek gördüğüm karanlık. Karanlık. Nasıl, karanlıkta ne görüyorum? Kendi hayatımın karışık görüntüleriyle. Ah be kardeşim, senin adına çok üzüldüm. Bu şiirin herhangi bir şekilde alakalı olduğuna inanıyor musun? Hayır. <laughs> Cihazını kapat. Hayır. Kapatmayacağım. Kapatmayacağım. Hayır. Hayır, korkuyorum arkadaşlar, korkuyorum. Beklenmedik kesin için derin bir özür diliyorum. Asıl ben özür dilerim. Ben niye özür diliyorum yarak? Ama beni bir daha böyle boş işlerle uğraştırma. Lütfen dikkat edin. Şimdi başlayacağız. Başlıyorum, başlıyorum. Dört duvara bir dört pardon. Dört duvar bir oda oluşturduğunu mu düşünüyorsun? Ne? Dört duvar bir oda oluşturduğunu mu düşünüyorsun? Bu çok güzel bir çeviri gerçekten. Evet diyeceğim ve bunun niye renkleri değişti ama? Neyse, evet. İyi bir insanın yanlış yapabileceğine inanıyor musun? İyi bir insan yanlış... Bu çok garip bir soru. Felsefik bir soru. O zaman felsefeyle cevaplayayım. Bir insan bilerek yanlış yapmaz. Kim diyordu unuttum. Sokrates miydi? Aristoteles miydi? Kimdi? Neyse. Her insan iyidir. İyi bir insan yanlış yapabilir ki bilmediğindendir. O yüzden iyi bir insan yanlış yapabilir. Ne kadar güzel cevapladım. Kendi zihnine inanıyor musun? Evet, tabii ki yani. Ben kendi zihnime inanmayacaksam neden? Başka neye inanayım? Zihnin güçlü bir silahtır. Evet, gerçekten öyle. Seni öldürebilirim zihnimle. Ya da Alt F4'e de basabilirim. O kadar. Yine de kimse onu kontrol edemez. Sen bile değil. Ben bile kontrol edemezmişim diyor. Umarım. İnsanların keskin bir yeteneği var.
Çoğalmak. Ne diyor? Ne diyor? Dış uyaranlar olmadan zihinsel görüntüler oluşturmak için sadece zihinlerini kullanarak, hiçbir şey anlamıyorum bu arada vallahi ya, bu ne? Bazı insanlar zihinlerinden canlı bir şekilde bir imaj oluşturabilirken diğerleri daha az zihninde görsel görüntüler uyandırabilir misin? Tabii ki de. Senin anneni bile düşünebilir. Sorularımızı cevapladığın için size içtenlikle minnettarız. Asıl ben sana minnet. <sighs> Daha ileri gitmeden önce şimdi kısa bir mola verebiliriz. Birlikte verelim. Fil mi geçti yanımdan az önce? Bugüne kadar olan katılımınız ve sabrınız takdir ediyoruz. Son test şimdi başlayacak. Nasıl? Mor renk. Fil? Pembe fil hakkında düşünmüyoruz. Yo, düşündüm. Tamam, pembe fil düşünüyorum şu anda aklımda. Çok güzel. Pembe bir fil. Pembe ejderha hakkında düşünmeye... Pembe fil düşünüyorum zaten. Tamam, bu güzel bir pembe bir fil. Ananı s**. Pembe fil düşünme. Neden? Ne, pembe fil düşünme. Olumsuz mu dedi yoksa pembe fil düşünmek manasında mı dedi? Neyse, diğerinde de şu ikisini oynarım. Eğer bu çok uzunsa 3 videoya ayırırım. O yüzden çok da sorun değil. O yüzden arkadaşlar bugünlük video bu kadar. Görüşürüz.